Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yore Gel, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dillam, Şvido, Bisa, Dogitanan, Nihao, Buenos Dias, Aloha. Ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum. Diğer dostlar da gelir. Hep beraber oturur konuşuruz. Haberleri çok gördünüz aslında. Ee, i̇şim belki biraz daha öncesine gitmek gerekiyor. 5-6 gün önce gitmek gerekiyor. Tam tarihi hatırlamıyorum. Böyle konuları anlatırken özellikle size kesin tarihler vermiyorum. Çünkü tarih değil buradaki önemli olan hikaye. Merkez Bankası'nın eski başkan yardımcısının önce bir e, Merkez Bankası'nın iç soruşturması sonucunda tamamlanan bir iç soruşturması sonucunda işte hakkında suç duyurusunda bulunduğu Merkez Bankası'nın kendi soruşturması ve onun sonunda da işte aralarında Emrah Şener'in de olduğu banka, bankalar arası e, kalp merkezinin genel olarak soruşturmaya dahil edildiği bir çalışmanın içinde sonrasında da tutuklandığını duyduk. Şimdi bir Merkez Bankası Başkan yardımcısının ismini bilmek zorunda mısınız? Bilmiyorum. Yani yaşadığınız yerde tapu dairesinin başkan yardımcısının adını biliyor musunuz? Hiçbir farkı yok normalde de bu insanları aslında cebinizde taşıyorsunuz. Hatta Türkiye'de paranın değeri çok gittiği için normalde en çok belki cebinizde taşıdığınız para 20 liralık banknot aslında bizde baktığınız zaman kağıt para statüsünde düşününce işte 5 10 20 diye 3 numaralı banknot zaten çok da fazla yok. Onun ötesinde işte bir 50 lira var, bir 100 lira var, bir de 200 lira var. Devasa bir para. 200 lira dediğiniz 5 dolar etmiyor şu anda. Böyle bir paradan bahsediyoruz. Ama sonuçta cebinizde ismini taşıdığınız biri. Aşığı olsanız, sevgilisi olsanız bu kadar hasretle sarılmazsınız ihtiyaç olduğu anda. Dolmuşa, otobüse, minibüse bir yere uzatırken. Ne bileyim böyle yıllardır hayalini kurduğunuz sakızı almaya çalışırken mesela. 10 sene planlamışsınız. Yarın alacağım diye onu alırken kullandığınız devasa bir paranın üzerinde imzası vardı. Şimdi son dönemde bankamatiklerden özellikle bu otomatik para çekme makinalarından para çektiğinizde artık makinanın bile verirken utandığı bir banknot haline geldi. Çünkü 20 liranın gerçek anlamda bir karşılığı yok. Ama 20 liranın bize anlattığı şey çok ve bugün istiyorum ki bunun üzerinde biraz konuşalım biz. Emrah Şener kim? Emrah Şener hani klasik daha önce de anlatıldığı gibi e, Şahap Kavcıoğlu döneminde ki kendisini de hatırlamakta fayda var. Bir gazetede ekonomi yazıları yazardı. İktidara tesadüfen yakın gazetelerden birinde geldi ve e, tam da işte o 20 liranın hani dolmuşta otobüste minibüste kullanılabilecek en fazla. Tek işe yaramıyor bu arada. Bir tanesiyle bir şey yapamazsınız ama iki olursa delikanlı gibi saldırabilirsiniz. Orada tam da gerçekten o e, alemin jargonuna uygun bir dil kullanan mesela kredileri çok yüksek faizle bankalar bize teklif ediyor diyen iş adamlarını alma abicim falan diyen böyle hafif inceden külhan bey tavırları olan bir merkez bankası başkanının yanında yardımcıydı Emrah Şener. Ve eee. Yaptığı iş aslında hepimizin görmesi gereken, bilmesi gereken bir iş değildi. Oysa BKM dediğimiz yer, yok o hani oyunlarını seyrettiğiniz, e, eğlendiğiniz, güldüğünüz kuruluştan bahsetmiyorum. Bu bankalar arası kart merkezi. Orada aslında hayatınızı yine bağladığınız bir kurumun başındaydı. Farkında değildiniz, farkında olmak zorunda değildiniz. Çünkü Türkiye'de artık alışverişin neredeyse yüzde seksene yakınının kredi kartıyla yapıldığı, o kredi kartlarının da kendi içinde minimum yüzde altmışının patlak olduğunu söylüyor ekonomik veriler. Bunlar istatistiklere dayandırılsa da istatistiğin ötesinde günlük hayatınızda aslında ölçtüğünüzde çok daha kolay ulaşabileceğiniz veriler. İşte Belki kendi yoktu, para da olduğu gibi imzası görünmüyordu ama o kredi kartında da vardı. Yapmaya çalıştığı iş o kredi kartındaydı. Ve merkez bankasının kendi iç soruşturmasının ardından öyle bir durum ortaya çıktı ki ee, bir kuruluş adı reklamlarda da dönen geçen bir kuruluş üzerinden bayağı ciddi usulsüzlükler yapıldı. Çok ciddi bir e, kurumun kredi kartı kullanılarak işlemler yapıldığı, yenildiği, içildiği, öpüldüğü, sövüldüğü falan filan ortaya çıktıktan sonra haklarında bu iddialar daha da şiddetli hale geldi. Önce gözaltı süreci ardından tuttum açıklama süreci falan filan. Bu bölüm önemli değil bizim için. Bizim için önemli olan hikaye şu. Merkez Bankası dediğiniz kuruluş temel hedefini yasasında da gösterdiği gibi hatta sizler de deneyebilirsiniz. Açın TCMB Merkez Bankası'nın kendi sayfasına girin. Gov.tr onun uzatması orada enflasyonla mücadele konusunda e doğrudan resen görevlendirilmiş bir kuruluş olduğunu göreceksiniz. Enflasyon dediğimiz şey Türkiye'de 70'lerin, 80'lerin başında ve 2001 kriziyle de insanların iliklerine kadar hissettiği önemli bir gerçeklik ama bir yandan da bugün iktidar eliyle şişirilen bir durum bu. Ne demek bu? Anlatmaya çalıştığım şey şu. Enflasyon dediğiniz şey hele hele bizimki gibi yani e, tüketimden kaynaklandığı varsayılarak sürekli insanların suçlandığı toplumun suçlandığı türde enflasyonla mücadelede aslında yapılabilecek mücadele yolu bellidir. Siz normalde o talebin kısılmasına yani insanların istemesine engel olmaya çalışırsınız oradan gider ama bir yandan enflasyon dediğiniz şey. Örneğin gıda gibi bir başlığa sıçradıysa siz dünyada gıda enflasyonunda şampiyon hale geldiyseniz bunu engelleyebilmeniz mümkün değildir. Yani insanların beyaz eşyaya dayanıklı tüketim malzemesine karşı bir şekilde taleplerini kısabilirsiniz. Bunun yöntemi vardır. Otomobil almalarını engelleyebilirsiniz. Doğrudan yapabilirsiniz. Ama insanların peynir, zeytin, domates, biber almalarını durduramazsınız. Yumurta almalarını engelleyemezsiniz çünkü günlük yaşamın döngüsü içinde bunlar önemlidir. Ve burada bahsi geçen 20 lira normalde şu anda Türkiye'de eğer Hani organik yumurta kullanıyorsanız bu ikinci yumurtayı almanızı engeller alamazsınız ikinci yumurtayı bir tane alırsınız üstüne de bakkal size yanaktan bir öpücük verir çünkü eskiden olduğu gibi ne bileyim işte kibritti sakızdı kürdandı falan verebilecek durumda değil gerçekten karşılanmıyor bir tane yumurta bir de yanaktan öpücük verir size en fazla ve bununla birlikte size derler ki enflasyonu sen körüklüyorsun. Elinizdeki yumurtaya bakarsınız ve dersiniz ki ulan bir yumurtayla körüklenecek enflasyon olmaz olsun yerin dibine batsın öyle enflasyon. Batmaz. Neden? Çünkü enflasyonla mücadelenin yolu tıpkı ekonomide temel göstergelerle uğraşmanın yönteminde olduğu gibi bilimdir. Eğer siz bilimden uzaklaşırsanız saçma sapan uygulamalarla sadece kendi isteğiniz, kendi inancınız doğrultusunda ekonomiyi de uyarlayabileceğinizi düşünürseniz böyle çuvallar kalırsınız ortada. Anlattığım hikaye hepinizin bildiği yani ortada nas varken sana ne oluyor bana ne oluyor geyi onun üzerinden Türkiye'de enflasyonun ne hale geldiğini aslında ekonomik dalgalanmanın bir krize nasıl evrildiği krizin buhrana nasıl dönüştüğü çok net bir şekilde görülüyor. Bugün bu hafta içinde çok konuşmak zorunda kaldık. İş dünyasının bile artık çıkıp bıdırdandığı bir ekonomik kötülük yaşanıyor. Bunu saklanabilecek bir yönü yok. Ama suçlarının tamamında başkalarına bunu yönlendirmekte pek mahir olan iktidar açısından başka bir çözülemez problem duruyor ortada. Çünkü siz bir yandan da uygulamaya devam etmek zorundasınız. Yani Merkez Bankası'nın bugün yapacağı saat 14'teki para politikası kurulu sonucunu açıklamak dışında bir seçeneği yok. Şunu yapamıyor mesela. Biz toplantıyı atlayalım. Atlayabilirsiniz atlayabilirsiniz ama bunun ekonomik karşılığını üstlenebilecek durumdaysanız eğer dersiniz ki bu ay daha önceden planlanan e, faiz kararının da alınacağı politika faizinde belirleneceği para politikası toplantısını atladık biz arkadaşların işi var. Yani gelemedik boğazımız ağrıyordu uydurursunuz bir şey. Ama bunun ekonomik karşılığı boğaz ağrısını alacağınız bir pastille çözülemeyecek duruma gelir. Şu anda iktidarın en büyük açmazı bu. Daha önce yaratılan ortada nas varken diye başlayan cümleyle çıkışla birlikte hepimizin gördüğü faiz kararının ne hale geleceği. Piyasa beklentisi diye bir şey duyuyorsunuz sürekli. Piyasa beklentisi, piyasa beklentisi. Ve içinizden muhtemelen diyorsunuz ki ulan bu piyasa nedir ya? Benim beklediğimden daha fazla ne bekliyor olabilir? Piyasanın beklentisi mesela iş dünyasını ikiye ayırarak bakacağız buna, iş dünyasında iç piyasaya çalışan, daha çok iç tüketime yönelik arzda bulunan firmalara bakacak olursanız onların mesela bir döviz maliyet sorunları var. Çünkü Türkiye'de en çok ilaç sektöründe hissediliyor bu, eczanelerde eksik olan ilaç da zaten bundan kaynaklanan bir şey, Sağlık Bakanlığı'nın alımda kullandığı bir euro ve dolar kuru var, onunla, Normalde piyasada gidip bir döviz büfesinin önündeki o renkli yanar döner pavyon tabelası gibi e, döviz tabelasına baktığınızda gördüğünüz kur değeri arasında çok ciddi bir fark var. Kabaca 1'e 2 gibi bir farktan söz ediyoruz. Yani Sağlık Bakanlığı firmalara diyor ki en basit söyleyişiyle yurt dışından getirdiğin ithal ettiğin ilaçlar yani onların Türkiye'deki distribütörleri belki Türkiye'deki firmaları onlara diyor ki sen bu ilacı getirirsin ben tanesini 1 Euro'dan alırım ama sana Euro'yu. 22 liradan uygularım. Ama burada baktığınız zaman neredeyse 50 liraya dayanmış bir euro var. Dolayısıyla bunu getirmenin firmalara nasıl bir maliyeti olduğu kafanızı karıştırır. Haliyle bunu duyan herkes şimdi şunu diyecek. E, ya geri zekalı bu adamlar kardeşim. Arada bu kadar fark varken bunu yapacak. Burada siz maliyetten kısarsınız. Yani onu 1 euro üzerinden değil de aslında 0.4 euro sent üzerinden hesaplar. Buradaki kar marjınızı koyarsınız. Çünkü Sağlık Bakanlığı ile çalışmanın şöyle bir artısı vardır. Milyonlarca doz satabilirsiniz. Oysa özel firmalarla bunu yapacak olursanız, özel hastanelerle ulaşabileceğiniz tırnak içi maalesef böyle kullanmak zorundayız ve bugünün bizdeki sağlık sisteminde karşılıyor aslında ulaşabileceğiniz müşteri sayısı kısıtlıdır. Oysa devlet hastanelerine, üniversite hastanelerine girecek, oraya ilacınızı satacak olursanız Sağlık Bakanlığı üzerinden bu ciddi bir kar marjı getirir, tahammül edebildiğiniz boyutta. Ama öyle bir an gelir ki o andan itibaren siz artık o kur karşılığını üstlenemez hale gelirsiniz. Bugün Türkiye'de yaşanan ilaç krizinin bulamadığınız pek çok ilacın aslında temel problemi bu. Çıkış noktası bu yani. Bunun ekonomiyle ne alakası var? Bunun benzeri Türkiye'de farklı alanlarda da yaşanıyor ekonomide. Dedik ya demin ticaretle uğraşanları biz ikiye ayıracağız. Bir tanesi iç piyasaya yönelik olarak çalışanlar, diğerleri de ihracat üzerinden çalışan firmalar. Şimdi onlar için de bu kur bakışı aslında tam tersidir. Nasıl? Kur ne kadar yükselirse yani Türk lirası tırnak içinde ne kadar değersizleşirse ticaret şansı o kadar artar. Demin konuştuğumuz o hani e, aslında 1 euro görünen ama 0.40 euro sent üzerinden pazarlanan ilaç var ya, bu tam tersini düşünün şimdi. Siz 1 euro'luk değer üretmenize rağmen bunun TL karşılığı Avrupa'da örneğin Fransa'da buradan gelecek kestaneyi bekleyen insan için aslında 0.40 euro sent değerine düştüyse alım artar elbette orada. Ama burada da üreticinin maliyet sorunu ortaya çıkar. Demin demiştim ya o ilacı getiren dünyanın herhangi bir yerinden getiren firma. Aslında o bir uluslararası global bir marka. Dünyanın en büyük firmalarından biri. Onun tahammül edebileceği bir barem var. Bizim tahammül edebileceğimiz bir barem yok ki. İşte burada o nas hikayesi gündeme geliyor. Çünkü siz ekonominiz sağlıklı temeller üzerinde ilerlemiyorsa, önünüzü göremiyorsanız eğer bu 0.40 euro centlik borçlanmaya giremezsiniz. Çünkü bilirsiniz ki yarın başka bir şey olacak. Mesela mazota gelecek, akaryakıta gelecek bir zamla birlikte sizin maliyetiniz değişecek. Maliyeti yurt içi piyasada ödeyeceksiniz. Euro karşılığından ödeyeceksiniz. Sizde çıkmıyor çünkü o petrol. Oradaki artışı Türk lirası üzerinden üstleneceksiniz. Ama bunu ihracata çevirmek zorundasınız. Bu çok ciddi çok kafa karıştırıcı bir e, problem gibi görünebilir. Aslında çok basit. Buradaki temel gerekçemiz bunları size anlatma temel gerekçem bir ekonomi dersi yapmak falan değil. Sadece yaşadığımızın ne kadar basit bir saçmalıktan bir tutarsızlıktan kaynaklandığını gösterebilmek. Dedim ya bugün saat 2'de Merkez Bankası para politikası kurulu toplanacak. Bir faiz kararı alınacak. E, piyasanın bir beklentisi var. E, özellikle iş dünyası işte e, faizlerin düşmesini istiyor falan filan ama onlar diyorlar ki kredi faizine yansımıyor kardeşim. Biz hala çok borçlanıyoruz. Şap kavcıoğlu dönemi değil artık tabii. Yani Fatih Karahan öyle bir şey deme duymadım mı? Alma birader. Alma güzel kardeşim. Ablacığım alma falan diyecek adam olmadığı için ortada. Şimdi doğrudan bir ekonomik paradoks yaşanıyor şu anda Türkiye'de. Ama soru o kadar net ki burada olduğu gibi. Çünkü bu 20 liralık banknotun üzerinde ya bir soruşturmaya konu olmuş. Üstelik bununla ilgili dolandırıcılıktan tutuklanmış bir eski Merkez Bankası Başkan Yardımcısının ismini kaldıralım dedikten sonra yeni parayı çıkarttığınızda şu soru gündeme geliyor. E tamam bunu yaptın. Peki ekonominin bütününe bakıştaki imzayı değiştirebilecek misin? Bakın bu çok ciddi bir handikap hepimiz için. Neden? Çünkü ekonominin bir patronu olduğunu düşünüyoruz. Hani demin anlattım o ticaret paradoksunda olduğu gibi. Kim ekonominin patronu? Mehmet Çimşek değil mi? Ama Mehmet Çimşek'i uzunca bir süredir ortada görmüyorsunuz. Oysa Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe tartışmasına başlayacak. Yani Plan Bütçe Komisyonu'nun içinde bütün kurumlar bütçelerini getirdikten, orada değerlendirildikten sonra Meclis Genel Kurulu'na inilecek ve aşağıda o bütçenin savunması yapılacak. Şimdi bu savunmayı hazine ve maliye adına Mehmet Çimşek'in yapması bekleniyor. Oysa ki bizdeki sisteme göre bunu yönlendiren insan Mehmet Şimşek değil ki. Dünya alem biliyor zaten bunu. Eğer Mehmet Şimşek olsa Yeni Şafak gazetesi sürekli olarak başlık atıp Mehmet Şimşek'i bayağı böyle hırpalayabilir miydi? İmkanı yok. Mehmet Şimşek şu anda görünen yüzü bu hikayenin. Peki faizin düşmesini kim istiyor? Ekonomi mi? Yani bu piyasalar mı? Yoksa Erdoğan mı? Erdoğan NAS üzerinden baktığı için bir faiz değerlendirmesi yapıp faizi mümkün olduğu kadar düşüreceğiz diyor. Benim dönemimde faizin yükseldiğini göreceksiniz. Bunu yalan olduğunu gördük defalarca yükseldi. Çünkü burada ekonomik tabloyu belirleyen ekonomik bilimsel gerekçeler olduğu için Erdoğan'ın burada sallayan olmaması çok normal. Ama bir yandan da bir baskı oluşturuluyor. Çünkü ekonomi teorisi bize diyor ki Türkiye gibi hani örnek olarak Türkiye'yi verebiliriz burada. Enflasyonla mücadelede sıkıntı yaşayan, düşürmekte zorlanan ki bu yılın sonunda biliyorsunuz 20'ler bandında bitecekti. Dünyanın en saçma. Hani benim okuduğum okulda okusan bir makroekonomi dersinde bunu söylesen nasıl bir bantta olacak sözüne 20'ler bandında desen terlikle de döver hocan seni. Çünkü 20 dediğin şeyin ne olduğunu önce anlatman lazım. 20.0001 de 20 bandı. 29.9999 diye giden o değer de 20 bandı. Hangisi? Hiçbiri. E hiçbiri bizdeki seçenek tutmadı çünkü. Şu anda yüzde otuz üçler seviyesinde görülen enflasyonun dünya alem biliyor ki bu seviyenin çok altında gerçekleşebilme ihtimal yok ve bunu TÜİK'in söylediği yalanlarla da örtemeyeceksiniz. Çünkü oradaki veriyi siz doğru kullanmak zorundasınız bu arada. Demin söyledim ya hani uygulamaya devam edeceksen Başkasına sıvamak konusunda mahir olman bir işe yaramıyor. Sen yapmak zorundasın. Burada paranın üstündeki imzayı değiştirip çıkartabilirsin. Dersin ki bak Fatih Karahan'ın imzası var. Ya ne alakası var Emrah'la ya? Ya tam o soruşturmaya konu oldu. Gözaltı, tutuklama, istiklal marşı, kapanış attık onu. Ekonomi? Ekonomi asıl direksiyonda olan insan sürekli olarak Damokles'in kılıcı gibi tepesinde o e, tencereyi tavayı sallandıran insan durduğu müddetçe Mehmet Çimşek nasıl bir adım atacak? Çünkü buradaki açmazı görebilmek için bugün saat 14'teki faiz kararına bakmak yeterli olacak. Piyasanın beklentisi böyle bir ortam içinde faizle çok fazla oynama olmaması gerekliliği. Ama bu bir gereklilik. Merkez Bankası bugün dünya alem biliyor ki faiz indirmek zorunda. Faizi indirecek. Ama 100 puan ama 200 puan 250 puan neyse bu değil sorun olan. Burada atılacak rasyonel at rasyonel ya Mehmet Şimşek'in gelişiyle duyduğumuz kelime. Yanında Nurettin Nebati ile ki hani dünyada sorsanız ekonomi öğrencilerine deseniz ki şu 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 isimler var. Bunlardan hangisi ekonomi yönetemez parmaklarıyla gösterecekler insan. Türkiye'de iki yıldan uzun süre ekonominin direksiyonunda oturdu. Rezaletin dibine vurdu bu nasıl ekonomisiyle birlikte ve ondan sonra giderken derin bir oh çekti ama Mehmet Şimşek dedi ki artık rasyonel politikalara dönmek dışında bir seçeneğimiz yok. Bakın şu kadar 20 dakikadır konuştuğumuz hikaye gelip bu kelimede düğümleniyor. Rasyonel olan nedir burada? Rasyonalitenin karşılığını görebilmek için biz ekonomik aktörlerin ne istediğine bakmak zorundayız. Oysa bugün Türkiye'de buna bakamıyoruz. Böyle bir şansımız yok. Çünkü siz ne kadar rasyoneli isterseniz isteyin atılacak adımların birinin siyasi bağlantısı inancı, dini zorunluluk saydığı bir takım gerçekleşmeler nedeniyle olacağını biliyoruz hepimiz. Bu bir yandan hani işin yapılacağını görüp ya belki bu sefer olmaz Allah'ım ne olur olmasın ya diye dua etmek gibi bir şey. Ama bu duaya sen istediğin kadar amin de saat 14'te açıklama yapıldıktan sonra öyle bir şansı yok kimsenin. Kalmayacak kimsenin öyle bir şansı. Çünkü Merkez Bankası'nın bugün yenilenen 20'lik banknotların üzerine adı yapıştırılan hem Merkez Bankası'nın daha seksi oluyor öyle söyleyelim. Merkez Bankası guvernörü ve yardımcısıyla birlikte o yeni paranın üstüne imza atmış olabilirler de ekonomiye imzayı nasıl atacaksın kardeşim? Ekonomiye nasıl bir imza atacaksın? Böyle bir şansın yok ki senin. Getiremezsin bunu ortaya. E hal böyle olduğu zaman da şu soru gündemde kalıyor faizin düşmesini kim istiyor kardeşim? Eğer ekonomik gerekçelerle faiz düşmesi gerekiyor, bunun için rasyonel adımlar atılıyorsa bunun karşılığını piyasada görürsün zaten. Ama biz bir yandan bir takım gerekçelerle bazı adımların atıldığını görüyoruz, karşılığını göremiyoruz ve ondan sonra çıkıp deniliyor ki ekonomi ne olursa olsun rasyonel adımlarla gidiyor. Ya rasyonel kelimesinin karşılığı değil bu. Her şeyin ötesinde karşılığı değil. Bugün saat 14. Yani göreceğiz. Bugün tıpkı bu haftanın diğer günlerinde olduğu gibi davalar, duruşmalar, belirlemeler falan filan Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağan büyük kongre tarihinin belirleneceği gün olarak mesela bugün geçiyor. E, olağan kongreyi neden böyle zart zurt zobarak yapmak zorunda bu parti? Çünkü bıkmadan bunun üstüne giden insanlar var. Eski Hatay Bey, Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş gibi insanlar. Yılmadan yapıyor. Biri aportta bekliyor artık ismi çok daha fazla konuşulur hale geliyor. Dün Fatih Erbakan'ın açıkça söylediği gibi <laughs> Cuma günü görülecek o da bir gün sonra yani çok fazla zaman kalmadı. Yarın e, görülecek e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde partiye karşı açılan o mutlak butlan davasının sonucunda Kılıçdaroğlu içeri girecek mi girmeyecek miye karşı bir adım planlanıyor. Adım ne? CHP'nin içinde iki türlü seçenek tartışılıyor şu anda. Bir tanesi bir grup, onlar da çok haksız değil. Diyorlar ki bırakalım Gürsel Tekin gibi oynasın içeride. Ne istiyorsa yapsın. O arada biz olan kongremizi yapalım ve bundan sonra dışarı öyle bir atalım ki partinin başkanlık katından fotoğrafını çıkartıp öyle bir kıralım ki bir daha dönüşü mümkün olmasın. İkinci grup bunun toplumda bir kırılma yaratacağını düşündüğü için şöyle bir adımın peşinde hayır mutlaka ama mutlaka direnelim. Her ne olursa olsun burada bu davada bu mücadelede bir sona gelindiği görülüyor artık. Bu rasyonel bir adımı beraberinde getirecek. Burada ortada nasdı, şuydu buydu yok gördüğünüz gibi. Rasyonel bir adım atılmak zorunda. Ama sorumu bir daha soruyorum. Bugün 14'te atılacak adımı kim istedi? Kim istedi kardeşim? Buna kim sahip çıkacak? Mesela Mehmet Çimşek ortada konuşabilecek mi? Mümkün değil. E, bütçeyi savunacaksın bir yandan. Yani seni Erdoğan hem istediği gibi yönlendiriyor hem de iş savunmaya geldiği zaman ben istemiş olabilirim sen savunacaksın diyor. Orada kürsüye çıkacak mecliste. Ne yapacak Mehmet Çimşek? Bir sürü saçma sapan söz söyleyecek. Abuk sabuk büyük küçük ortağının destekçileri şakşakçıları çıkacak. Onlar bir şeyler anlatacak ve kavga çıkacak. Ya bu kaçınılmaz. Çünkü bunu görebilmek için çok zeki olmaya, ekonomiden çok anlamaya falan gerek yok. Size umarım çok karışık olmamıştır, anlayabilmişsinizdir hepiniz. Şu 23 dakikalık süreç içinde anlattığım çok basit ekonomik gerçekleşmelerle bunu bugünden görebiliriz. Soru ortada, yapan ortada ama yapan konuşmuyor. Konuşmasını eleştirmek zaten suç. Eğer o suçlanırsanız, onunla suçlanırsanız hayatınızın kayma ihtimali çok kuvvetli ama ekonomik gerçekleşme devam ediyor. Bakın büyük paradoks bu işte. Bugün Erdoğan'ın içinden çıkamadığı paradoks bu. İstediğiniz kadar büyük hikayeler anlatın, komplo teorileri getirin. Bunların bir karşılığı yok. Çünkü halk o büyük komplo teorileriyle ilgilenmiyor. Cebiyle ilgileniyor. Ve cebine baktığında gördüğü hikaye şu. 20 lira var. Tamam mı? 20 liranın alım gücü çok düşük organik yumurtadan bir tane alıyor. Yanında da işte bakkal sizi seviyorsa yanaktan bir öpücük veriyor. Kapanıyor o. Üzerindeki imza değişti. Artık bir dolandırıcılık işine karıştığı söylenen bu gerekçeyle tutuklanan eski Merkez Bankası Başkanı yardımcısının imzası yok. Para yenilendi. Alım gücü yenilenmedi. Hatta alım güçsüzlüğü devam ediyor hala. Siz bir yandan ekonomi doğru düzgün gidiyormuş gibi bir şeyler anlatıyorsunuz. Ama sonra Sonra mecliste bütçe görüşmeleri başlayacak. O bütçe görüşmelerinin içinde maliye bakanı, hazine ve maliye bakanı Mehmet Çimşek çıkacak. Sap diyecek. Saman diyecek. Öyle iyi yaptık, böyle kötü yaptık diyecek. Arada tuhaf bir vurguyla konuştuğu Türkçesiyle şunu anlatacak. Bazı zorluklar olduğunun bilincindeyiz. Bunu görüyoruz diyecek. Sonra sonra yumurtayı alamayan, yenilenmiş gıcır gıcır 20 lirayla gezinen sen olacaksın yine güzel kardeşim. Kimin ne işine yarayacak bilmiyorum göreceğiz. Ama ne görürsek görelim ekonomik gerçeklik değişmeyecek. Çünkü bilimle mücadeleyi sen kafana göre sadece kendi inançlarınla yapmaya çalışırsan duvara çarpman artık kaçınılmazdır. Bunun olmama ihtimali yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Umarım anlattıklarım içinde kafanızı karıştıran, anlamadığınız bir bölüm olmamıştır. Çünkü bu bir ekonomi dersi değil. Ama daha önemlisi yaşadığımızın ne olduğunun anlatılabilmesi, konuşulabilmesi gerekiyor. Çünkü bu anlatılması eğer insanlar yaşadığı gerçeklikten kopuyorlar bir yandan. Bir pahalılık var ortada ama gerekçesini görmemeye başlıyorsun. Oysa gerekçe dediğin kendini çok göstermeyen büyük kahramanlık hikayelerinde ortaya çıkan Erdoğan onun ortaya çıkarttığı podyum üzerinden bakan olarak gösterdiği insanlardan bir tanesi işte Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve onların alt kademe yöneticileri Merkez Bankası guvernörü ve yardımcısı eskisi dolandırıcılığa karışan eskisi gıcır gıcır bir kağıt para bankamatiklerin yenilenmesi sonuç alım gücü aynı alımsızlık gücü aynı maalesef ben bir 15 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Eğer uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse akıllıysam yine buradayım. Gelirsiniz orada konuşuruz hayatımızı. Ama önemlisi şu konuşmaya devam etmek zorundayız. Çünkü bize söylenen yalanlarla başka bir mücadele yöntemimiz yok. Onun yalan olduğunu yüksek sesle hatta bas bas bağırarak söylemek zorundayız ki utansınlar diye değil öyle bir huyları olmadığını biliyoruz. Kösele gibi bir surat var çünkü karşımızda. Ama ne olursa olsun yayının başında söylediğimi unutmayın. İstediğin kadar yalan söyle. Uygulamaya devam etmek zorunda olan sensin. O yalan zaten ayağına dolaşacak. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.